Merhaba elektrikli araç kullanıcıları. Bugün sizlere premium paketimizden bahsedeceğim. yirmi iki kilowatt, otuz iki amper yirmi iki kilowatt premium paketimiz. Premium paketimizde beş, yedi buçuk ve on metre seçenekleriyle NRGkick cihazımız. otuz iki amper beş kutuplu yirmi iki kilowatt başlığımız. İhtiyaca göre gittiniz, arkadaşınızın on bir kilowattlık arabası var ve ona göre bir altyapı yapmış. Siz de arabanızı orada şarj edeceksiniz. on altı amper beş kutuplu akıllı ataşmanımız. otuz iki amper üç kutuplu ataşmanımız. Bu otuz iki amper üç kutuplu ataşmanımızın yaptığı işlemi aslında otuz iki amper beş kutuplu ataşmanımız da yapıyor. Ancak premium pakette bunu içine tekrardan koymamızın sebebi yine gittiğiniz X bir yerde, kamp yerinde, karavan alanında, dışarıda otuz iki amper üç kutuplu bir fiş bulduğunuzda da NRGkick'iniz yanınızdaysa ataşmanı değiştirerek yedi buçuk kilowatt güç alabiliyorsunuz. Ve bunun yanında da şukomuz ev tipi prizimizle birlikte setimiz çantasıyla birlikte gelmiş oluyor. Hepinize iyi günler diliyorum.